Sayın seyirciler, Suriye'nin Halep kentinde ağır saldırı altında kalan yaklaşık 100 bin kişi tahliye için hazırlığını yaptı. Kentteki son durumu İMKANDER Halep temsilcisi Abdülmecit Osman anlattı.
Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu Sait dayı. Allah razı olsun senden. Ateşkes başladı dayı. Buradan şey ettiler. Yani Halep'ten çıkma emrini aldılar. Tamam mı? Yani Halep'ten çıkıyık. Vallahi ölümden daha beter Halep'ten çıkma. Ama işte ne yapayım? Dünya bütün sattı bizi, ne yapak? Allah var dayı, Allah var. Halep'ten çıkacak dayı. Çıkacak ha. İdlib'e doğru. Oradan da işte bizim köylere doğru biz herhalde işte bakacağız geçmek için. Koridorda bilmem kimleri öldürüyorlarmış, kadınları, çocukları, böyle bir bilgi almadım, duymadım da. Yani burası şimdi ana baba günü gibi. İnsanlar bütün sevinçli olan var, ağlayan var Halep'ten çıktığı için, üzülen var. Yani işte zor zor. Vatanı bırakıp gidik yani. Elimizde de dünya bizi bıraktığı için biz bu duruma düştük. Keşke bir devlet, bir Müslüman devleti bizde dursadı. Tabii Türkiye'nin dışında tek elin nesi var? İki elin sesi vardı dayı. Türkiye gene düşeni kat kat yaptı. En sonunda da buradakilerinin canını kurtarsın diye bütün ağırlığını koydu. Ama diğer Müslüman ülkeleri bütün bizi sattı. Hasbunallahu ve ni'mel vekil.